Çok iyi. Bizi kaldırır mısın? Çok adamsın sen 4 numara. Adamın dibisin.
Kanka 3 numara istek atsana, bir istek at. 3 numara bir istek at. 4 numaraya bir tane şey atayım dur ya. Çekiyorsan ne oluyor? Ünlü mü oluyorsun?
Çar onları.
Please recall me. Please recall me. I'm recalling a teammate.
Ünlü mü oluyorsun lan? Video çekiyorsan.
I'm recalling a teammate.
Video çekiyorsan ünlü mü oluyorsun yarrağım?
Thanks.
O 3 numara ne lan? Hüseyin, Hüseyin. O bir lobiye gelsin 3 numara anasına onun bir anasına bir sokayım onu.
Oğlum bu biz video çekemez ki. Bunu mahkemeye verek amına. Hayırdır lan?
Onun da telefonu şeydir ya.
Kime çekiyorsun? Bir çek bakayım nasıl kalıyor.
Kanka onun telefonu da şeydir.
Orospu çocuk.
Bebektir amına koyayım ya. Ya siktir et bunu, uğraşma amına.
Video çekiyor. Lan TikTok kanala gel.
Ben annesini amına çekerim ben.
Onu gel lan söyle.
Ben onun annesini çekerim.
Bekle ben çekeceğim onu. Nesin o? Kim kimi çekiyor? Hayırdır?
Annesi iyi bilir beni.
Yok hesabı varmış YouTube. Anana girsin.
Awesome.
Senin hesabını da annene de sikerim orospu çocuğu.
Thanks.
Şimdi konuşmayı unutur amına koydum.
Help!
Oo. Hüseyin gel beni kaldır kaldır. Ananı sikeyim, Hüseyin de çıkmış amına. Ben bunu bir kullanayım da gideyim amına.